Karın germe ameliyatı ya da genel olarak bütün estetik ameliyatlar yazın yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Yazın yapılmamasının ya da kışın daha fazla tercih edilmesinin tek sebebi korse kullanımının yazın birazcık daha hastalar için zor olması. Sıcak havalarda korse kullanmanın hastayı biraz bunaltması. Bunun dışında ameliyatın sonucu veya süreçle ilgili yazın yapılmasıyla kışın yapılması arasında anlamlı bir fark yok açıkçası. Karın germe ameliyatında biz sadece sarkan deriyi çıkartmıyoruz. Aynı zamanda deriyi kaldırdığımız zaman, yani cilt ve cilt altı dokusunu kaldırdığımız zaman cilt nasıl deforme oluyorsa altındaki karın kasları da, rektus dediğimiz kaslar da deforme olduğu için bu kaslara da bir plikasyon işlemi yapıyoruz. Yani bir sıkılaştırma işlemi yapıyoruz ve bu ameliyattan sonra ağrının aslında en temel sebeplerinden bir tanesi bu. Vücut yeni duruma alışana kadar bir ilk iki üç günlük periyotta ağrı olabiliyor. Ama bu üçüncü günden sonra çok ciddi rahatlıyor. Birinci haftadan sonra da genel anlamda hiç ağrı kalmıyor şeklinde geri dönüşler alıyoruz hastalarımızdan. Karın germe ameliyatı ile ilgili temel iyileşme süreci çok fazla sorulduğu için bunun kabaca, yani normal hayata, günlük aktiviteye dönüşü bir hafta on gün gibi, tamamen normal hayata dönüşü, işte korsenin çıkartılması ve ameliyattan önceki hale dönüşü de dört hafta ile altı hafta arasında düşünebiliriz. Bir diğer önemli konu da iyileşme tamamlandıktan sonra skarların, yani yara izlerinin durumu. Burada da yara izlerinin tamamen normal hale gelmesi, yani normal derken en son haline gelmesi ise yaklaşık altı aylık bir zaman almakta. Bu süreçte ameliyat sonrası yaralar iyileştikten sonra izler daha güzel iyileşsin diye iz kremleri kullanıyoruz. Günde üç sefer sürülmesi gerekiyor bu iz kremlerinin ve iz kremi sürmeden öncesinde de güneş koruyucu krem mutlaka sürülmesi gerekiyor. Yani güneş kremini aslında sadece izler için değil, genel olarak cildin sağlığı için zaten rutin kullanımını çok öneriyoruz. Ama yazın ameliyat olan hastalarımız için ekstra güneş koruyucu krem kullanımı bir tık daha önem kazanıyor tabii ki. Yani kabaca özetleyecek olursak bu ameliyatın yazın olmasında iki tane zorluk var diyebiliriz. Bir, korse kullanımı sıcak havalarda birazcık hastaları zorlayabiliyor. Bir de yaralar iyileştikten sonra iz açısından güneş kremlerinin düzenli kullanılması. Bunlara dikkat edildiği sürece bu ameliyatların yazın yapılması ile ilgili hiçbir sıkıntı yok.